Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle size yeni aracım Mercedes CLS 500'ü tanıtacağım. Evet. Şöyle bir göstereyim size aracı. Evet arkadaşlar, şöyle şimdi aracı gördünüz. Kendisi arkadaşlar 2018 model. Sonra nasıl diyeyim? Yeni modellerden 5 motor. Yani bayağı güçlü bir araba. Sonra gelirsek araba kombi bu arada. Benim de çok kombi arabalar hoşuma gittiği için böyle bir araba aldım. Ama Volvo ile hiçbir alakası yok yani. Volvo da kombiydi ama tam bu şekilde hiç değildi. Görüyorsunuz. Yani aracın arkası ne bileyim çok güzel. Sedanlara da benziyor, kombilere de. Nasıl diyeyim, böyle bir Gran Turismo şekli var araçta. Bakın şöyle bir oyuncak arabam var benim. Şununla bir karşılaştırın. Şöyle. Tipe bak. Yani arkası tam telefon şeklinde bir şey. Önü bezleyebilir mi bilmem ama arkası bezliyor. Şöyle göstereyim. Önü de bezliyor birazcık, arkası da bayağı bezliyor yani. Öyle bakın. Yani bayağı güzel bir araba. Yani biraz da Porsche'ye benziyor. Yani Porsche tipi var biraz araçta. Şöyle de göstereyim. Yani güzel araba.
Benim çok hoşuma gitti. İşte 80 bin oyun parası dediğim araç bu araç. Bayağı bir pahalı araçtı çünkü beygiri falan çok yüksekti. Yani nasıl diyeyim, araca bayağı para verdim. Yani oyun parası, İnşallah bu da bizi gösterir. Bu aracı arkadaşlar kaplama kaplama yapmayacağım. İşte böyle orijinal siyah renginde kalsın. Zaten siyah rengi çok güzel. Benim düşüncem. Şöyle içeriden de bir bakın araca. Şöyle bir güzel koltuk renkleri falan filan. Araç çok iyi ya. Mercedes işte. Mercedes 5 motor. Ben size demiştim markası falan daha iyi diye, motoru falan daha güçlü diye. Benim için arkadaşlar Volvo'dan ve Ford Ranger'dan daha konforlu bir araç. Yani gerçekten çok güzel ve konforlu. Yani zaten fiyatından da belli olur konforu ve güzelliği. Aracın fiyatı da bayağı uçuk. Bu arada arkadaşlar size abimin aracını ve benim aracımı yarıştırmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına 3 like gelirse abimin aracını ve benim aracımı, yani bu CLS S500'ü yarıştıracağız. Bay bay, görüşürüz. Bu video da biraz kısa oldu ama nasıl diyeyim, size yeni arabamı gösterdim. Yani çok değişiklik yok. Bay bay, görüşürüz.